Selçuklu Belediyesi'nin iki bin on yılından bu yana titizlikle sürdürdüğü ve Konya'da bir ilk olan evde yaşlı bakım hizmeti devam ediyor. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde sürdürülen projeyle ilçe sınırları içerisinde yaşayan altmış beş yaş üstü ekonomik olanakları düşük, bakıma muhtaç, yalnız yaşayanlara evlerinde bakım hizmeti veriliyor. Yaşlı bakım sertifikası olan personeller tarafından ev temizliği yapılırken banyo, tıraş, yatak banyosu gibi kişisel bakım ihtiyaçları da karşılanıyor. Ayrıca görevli hemşireler tarafından rutin, şeker, tansiyon, kolesterol ölçümü yapılan yaşlıların enjeksiyon, yara bakımı, pansuman, serum gibi müdahale gereken durumları da düzenli olarak yapılıyor. Sosyal belediyecilik alanında da güzel işlerle örnek olduklarını ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, büyüklerimiz hayat tecrübeleriyle bugünümüze ışık olmaya devam ediyor. Yaşlıya hürmet, bereket vesilesidir. Evde yaşlı bakım hizmetiyle bugüne kadar birçok vatandaşımızın önemli bir ihtiyacına çözüm olduk. Bundan sonraki süreçte de yanlarında olmaya, dualarını almaya devam edeceğiz, dedi.